17 Nisan 1940'da Cumhuriyet'in henüz ilk yıllarında köylerin refah düzeyini arttırmak için büyük bir adım atıldı. O zamana kadar sayısı 4 olan köy öğretmen okulları köy enstitüleri kanunuyla beraber köy enstitülerine dönüştürüldü.
Tabii Mustafa Kemal kurmuş, evet Cumhuriyeti kurmuş ama ne okur var ne yazar. Evvela okul. İlkokulları yani bu insanları okur yazar yapmak lazım. Bütün devlet okutuyor bizi. Üstümüz, başımız, yemek, her şey devlete ait. Konuştuğumuzu biliyor musun? İşte ben köyüme gideceğim, şunu yapacağım. Arkadaş diyor, hayır ben ondan başlamayacağım, şunu yapacağım. Ben bunu yapacağım. Yani işimiz gücümüz bir an evvel köyümüze gidelim, oraya aydınlık götürelim, ışık götürelim. Yani öyle yetiştirdiler bizi. Yani vatan sevgi duygusu nasıl aşılıyor sana insana biliyor musun? Biz öyle yetiştik.
Atla gezdim bütün köyleri. O da Rüstem isminde, Rüstem Arabacı isminde birisi hastalanmış. Doktora, hükümet tabibine muayene olmuş. Ben köylerden akşam dönünce beni çağırdılar. Gittim ben. Hemen dedim sen tetanostan yakalanmışsın. Kazıklı muayene dedim ben. Hemen akşamdan dedim araba tut git Balıkesir Devlet Hastanesi'ne dedim. Gönderdim. Teşhis tetanos hastalığı çıktı ve 40 gün yattı, iyileşti.
Köylerin kalkındırılması, köylerdeki okuma yazma bilen insanların sayısının arttırılması, onların iyi birer okur haline getirilmesi işlevini ve görevini üstlenmiştir köy enstitüleri ve bunu da başarıyla yerine getirmiştir. Baktığımızda biz çağdaş bir eğitim modeli uygulamıştır bunu yaparken. Yine demokratik bir eğitim modeli uygulayarak bunu gerçekleştirmiştir.
Okulun özelliği zaten iş içinde öğrenmek, yaparak öğrenmek. Yani matematik hakikaten işe giriyordu. Bilhassa matematik. Mesela bütün binaları çocuklar yaptı. Ama başımızda öğretmenler var tabii, sanat öğretmenler var, ustalar var. Ondan sonra bizim çok yani diğer okullardan farklıydık biz. Hakikaten gittiğimiz zaman bir okulumuz vardı. Ortaokul olarak yapılmış 4 katlı kübik bir binamız vardı. O binayı kullandık. Türkçe, yani tarih, coğrafya, matematik, yani efendim tabiat bilgisi ve bir de öğretmen bilgisi diyeyim ona ben. Yani ondan sonra bütün derslerimiz var. Onları daha ziyade kışın Devamlı dershanedeyiz. Ama yaz oldu mu sanatlarımız var. Derenin kenarındaydı okul. Onun yanında büyükçe bir bahçemiz vardı. O bahçede, yani kaç dönümdü bilmiyorum şimdi, sadece sebze yetiştiriyorduk. Patlıcan, biber, fasulye, ondan sonra salatalık, hepsini orada ekiyoruz, dikiyoruz ziraat öğretmeni başımızda. Ondan sonra onları ayıklıyoruz, suluyoruz. Tamamen biz yetiştirdik. Yani çalışıyoruz orada. Bayağı çapalar ellerimizde. Tarım böyle. Ondan sonra sanat olunca benimki dikişti. Atölyemiz var. Ondan sonra 20-30 tane dikiş makinesi var. Bir de tezgahlarımız var. Bez dokunuyor. Bütün üstümüzü başımızı kendimiz dikiyoruz. 45 gün iznimiz vardı. Yaz günleri oluyordu daha ziyade. Çünkü o okulda hem tarım var, hem dikiş işlikler var. Ondan sonra yalnız kültür dersleri yok ki. Hepsi onun için okul hiç kapanmıyor. 5 sene oradasınız yani.
Köy enstitüleri aracılığıyla pek çok yere okuma yazma bilgisi götürüldü. İşte bu enstitülerden birisi de Balıkesir'in Savaştepe ilçesindeki Savaştepe Köy Enstitüsü. Burada yetişen mezunlar okumakla da kalmadı. Besledikleri hayvanları tedavi etmeyi, toprağına uygun tohum serpmeyi, dünya klasiklerini de öğrendi. Bulundukları köyden çağdaş bir eğitimle dünyanın uzak köşesine ulaştılar.
Şimdi 96 yaşındayım. Balya'nın Akbaş köyünden. Savaştepe'ye Akbaş'tan yaya geldim, kaçak. Bir arkadaşın adresini alarak onun suretlerini çıkarttım. Öylelikle geldim. Okul müdürüne evrakımı verdim. Bu okulu okumak için geldim. Okula almazsanız beni işçi kadrosu alacaksınız, alın. Ben bir daha memlekete dönmeyeceğim. Memlekete dönmeyeceğim diyerek müdüre söyledim. Müdür peki evladım diyerek beni kabul etti. Tekrar eğitim şefine geldim. Okula kaydım oldu. Okulda bir sanat bölümü vardı. Demircilik, marangozluk kısmı vardı. Biz ayrıca kültür dersleri vardı. Haftada bir kültür dersi olurdu. Bir haftada inşaat, sanat dersleri olurdu. Birinci, ikinci, üçüncü sınıflara kadar bunlar genel dersler olurdu. 4 ile 5'te psikolojik dersler, ruh bilimi, çocuk öğretimi, pedagoji tarihi, pedagoji bunları öğrenirdik. Yokluk içinde varlık yarattık.
Savaştepe'de 3 sene okuduktan sonra Savaştepe'de 1946-48 senesinin sonunda imtihana girdik. Sağlık okulu imtihanına buradan İzmir Küçükçullu Köy Enstitüsü'ne gittik.
Orada bir sene, bizim sağlık okulu 2 senedir. Bir sene orada okuduktan sonra 1950 senesinde kızları oraya topladılar. Bizi oradan Ankara Hasanoğlan'a gönderdiler. 1951 senesinde ben Ankara Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nden mezunuyum. Bizden sonra köy enstitüsü sağlık memuru mezun vermedi. O zamanlar aşı yapıyorduk köylüler. Tifo, difteri, tetanos. Biz İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'ya buradan aşı satmıştık biz Almanya'ya. Bizim çiftliğimiz vardı burada bak. Buraya 3,5 kilometre mesafede Çomaklı çiftliği. 600 dönüm toprağı vardı, 600 dönüm. Her çeşit buğday, arpa, mısır, her şey hububat yetişiyordu. Sebzeler yetişiyordu. Kendimiz gidip kendimiz yetişiyorduk tabii. Yaya olarak gidip geliyorduk buradan oraya, tamam mı? O şekilde. Ve buranın kooperatif vardı. Kooperatifi oradan biz yediğimiz kadar yiyorduk burada. Öğrenciler kalanını da satıyorduk kooperatif onun. Yani üretim, burada üretim kendi kendimize üretiyorduk biz yani. Yani devlete fazla yükümüz olmuyordu yani burada bizim. Şu arka tarafta fırın vardı. Ekmeği fırında yetiştiriyordu, fırında yetişiyordu fırında. Şu arka tarafta ileride Koca Çınarı vardı, Koca Çınar. O Koca Çınar'ın altında bizim cumartesi günleri toplantımız oluyordu, cumartesi günleri. Bir hafta içerisinde tabii ne yaptıysak onlar orada herkes anlatıyordu orada. Okulun müdürü, öğretmenler hepsi orada da birbirimizi tenkit ediyorduk yani. Öyle tam demokrasi vardı.
İşte bu okullar Fakir Baykurt, Mahmut Makal, Talip Apaydın gibi yazarlar yetiştirdi. Öte yandan Aşık Veysel oturdu bu sıralara. Köy köy gezdi, saz çalmasını öğretti. Öğrenciler keman, piyano, mandolin gibi enstrümanlar çalmasını da öğrendi.
Zaten okulumuzda aşağı yukarı hemen hemen hepsinin elinde mutlaka bir enstrüman olurdu. Enstrümansız arkadaşımız az olurdu. Günlük derslerimiz olurdu. Gece mütalaa yapardık, başımızda mütalaa olurdu. Ayrıca öğretmenlerimiz bize kitap okumanı tavsiye ederdi. Mutlaka her sene 3 tane kitap okuyacağız. Bu kitapların özetini çıkaracağız.
Hocam beni çok seviyordu. Çok başarılı bir öğrenciydi müzikte. Kendi kemanını verdi bana. Çeyrek kemanı varmış evde. Halk evinde biz kendi okulumuzu tanıtmak için ben Vivaldi'nin keman konçertosunu çaldım ama nasıl alkışlıyor millet. O zaman düşün, keman yani nereden bilecek bu insanlar? Yani şarkı türkü değil. Düşün böyle klasik bir müzik. Tekrar hoca dedi ki perde açıldı. Tekrar çık Sabri'yle çalacağım. Ben Beethoven'in Menuet'ini çalayım dedim.
Çok ileriydi. Müzik şubesine gidecektim ama bazı dolayısıyla gitmedim işte.
Hayatımda en çok okullarda kız çocuklarını ele alırdım. Gittiğim yerde hiçbir yerde zaman kız çocuklarını okulda bırakmadım. Hepsini köye aldım. Şöyle bir hatıramı anlatabilirim. Arkadaşım birisi geldi, 4 sene sonra ayrıldığımız, benim okulu bırakıp da benim yerime gelen bir arkadaş şunu söyleyebildi. Arkadaşım, bu çocukları nasıl yetiştirdin? Ben öyle bir çocuğu ne yetiştirdim ne de yetiştirebildim. Arkamdaki giydiğim ceket bir öğrencimin bana evlendikten sonra hediye hatırasıdır. Hayatımda ilk giydiğim çocuklardan aldığım hediye budur. O da düğün hediyesi.
Bizim kurucumuz İsmail Hakkı Tonguç. Tonguç babamız o bizim. Ondan sonra efendim demiş ki bu çocuklar gidecek köye. Bunların onuruyla, haysiyetiyle hiç oynamayın. Cezalandıracaksa yani disipline verilir falan filan ama hiçbir zaman öğrenciye hakaret edilmezdi. Öyle bir hava yarattılar. Yani orası hakikaten bizim bir ana baba yuvası gibi oldu. Bize hocalarımız hep bir arkadaş gibi. Onlar da bizim kıyafetlerimizi giyiniyorlar. Yemekte hep beraberiz, her yerde işlikte beraberiz, hiç ayrılmıyorlar. Kız erkek beraber okuduk. Yalnız biz değildi ki, KSB'de aynı şekilde kız erkek vardı. Ama işte bize çok çeşitli şeyler bindirdiler.
Köy enstitülerinin kapatılması tabii İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki gelişen siyasal olaylarla biraz da ilgili. İki kutuplu bir dünya ortaya çıktı ve bu iki kutuplu dünya üzerinde Türkiye bir kutuptan tarafa kendini ait gördü. Köy enstitüleri 1950'li yılların başında dönemin siyasi partisi ya da iktidarı diyelim Demokrat Parti zamanında ve dönemin koşullarının bir gereği olarak kapatılmıştır.
Şurada L binası vardı. O bina Hüseyin Çelik Milli Eğitim Bakanı iken L binası olduğu için Lenin'i andırıyor. Lenin Moskova'nın komünizm başkanıydı ya. Onu andırıyormuş da onun için yıktılar o binayı. Alt katında revirimiz vardı, revirimiz. Üst katında kütüphane vardı. Aşıya çok dikkat ediyordum. 13 tane aşı imal ediyordu Refik Sadi Üstü. Bütün onun aşılarını kullandık biz meslek hayatımızda. Ama şimdi kapandı. Şimdi biz dışarıdan dövizle aşı alıyoruz.
Köy enstitülerinin Bir Cumhuriyet devrimi projesi olduğunu, bir kalkınmayı, aşar vergisini kaldırılmış bir Osmanlı sonrası hür bir şekilde yaşamını sürdürmek isteyen, topluluk oluşturmak isteyen idealin bir projesi olduğunu anlamak gerekiyor. Bugün köy enstitüsü ile ilgili Türkiye'nin çıkarması gereken dersi belki eğitim değil. Ama çiftçiliğin, tarımın sürdürülebilir olması ve bunu devamlı edilmesi için de özellikle köy enstitüleri şiarında ortaya koyulan bilim, kültür, eğitim, imece çalışma kültürü kavramlarının modernize edilmesi gerekiyor. Bugün köy enstitülerinde bütün yazarların, şairlerin veya Cumhuriyet tarihçilerinin ortaya koyacağı tüm savları geçmişte bırakıp yeni köy enstitüleri modelinin bilimsel temelde üretimi destekleyen, kalkınmayı amaçlayan, Cumhuriyet değerlerini koruyan, bu koruduğu değerlerle birlikte de kendi kalkınmasını lokalde ortaya koyup bölgesel kalkınmayla yüksek nüfuslardaki şehirler değil, üreten köylerin, üreten kırsalın ortaya koyulması gerekiyor. Bu ideali savunanlar o kırsalı da güçlendirecektir. İdeali savunanlar oradaki çiftçinin kalkınmasını sağlamış olacaktır.
İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru Amerika Birleşik Devletleri'nden yardım talep edildi. Amerika Birleşik Devletleri ise yardım karşılığında köy enstitüleri gibi uygulamaların kaldırılması şartını sundu. İsmet İnönü, Demokrat Parti'nin enstitülerin ilk kapatılma teklifini reddetti. Ancak ikincisini onayladı. 27 Ocak 1954'te enstitüler kapatıldı. Köy enstitülerinin kurucularından dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel istifaya zorlandı. İlköğretim Genel Müdürü İsmail Hakkı Tonguç da görevden alındı.